Efsaneye göre ortadaki göbekler 7 ayrı korumaya işarettir. Evin 7 ayrı yönünü korur. Kimi uykuyu, kimi huzuru, kimi yolcuyu, kimi bereketi, kimi çocuğu, kimi eşi ve de zamanı. 7 farklı koruma vardır. Her atılan düğümde farklı bir Esma-ül Hüsna dillere gelir. Ya Hafız, görüneni de görünmeyeni de bilen, bu eşiğe serilen bu halıyı senin isminle mühürle. Ya Settar, gözden geleni perdele, sözden geleni sustur. Bu evin üstüne düşen gölgeleri ışığa çevir. Ya Baki, geçeni geçir, kalanı bereketli bırak. Zaman aksın ama bu mühür çözülmesin. Sevgili takipçilerimiz, Kızıl Mühür sizlere emanet.